Üzülme. Geçip gider desem de inanma. Üzüleceksin. Sen hiçbir zaman geçmeyecek, ben hep böyle mi kalacağım kaygısını sonuna kadar yaşayacaksın. Sen iyisi mi acını yaşa. Üzül. Kaygının dibine vur. Sonu gör. Güya hayatın anlamını çözmüş insanların kurduğu süslü cümlelere bel bağlama. Kaybettiğin bir yakınının yasını tut. Onun acısını yaşa. Yaşamın gerçeği bu de kendine. Bu gerçekle yüzleş ve biraz daha olgunlaş. Birini çok mu sevdin? O aşık olmanın verdiği tuhaf ama tatlı ızdırabın keyfini çıkar. Aslında seni hiç sevmemiş mi? Canından can gitsin. Boş ver. Bundan başka karşına çıkacak aşk, bu acılar sayesinde sonsuz olacak belki de. Bırak aşağılasınlar, küçük düşürsünler, dalgalarını geçsinler. Bütün bu duyguların ne anlama geldiğini öğren. Kim bilir, belki iş yerine amir olduğunda, mezun olduğun okula öğretmen olarak atandığında, eski mahallene geri döndüğünde nasıl bir insan olman gerektiğini hatırlarsın. Çok çalıştın. Para hırsıyla kendini mutsuz edecek işlerde, ortamlarda var oldun. Aileni, sevgilini, arkadaşlarını, kedini ihmal ettin. Ne biliyorsun? Artık kendine zarar vermeden durman gerektiğini anlaman için. Çok mutlu olduğun, olacağın şimdiki hayatın için bütün bunları yaşaman gerekiyordu. Artık hiçbir şey yapmak istemiyorsun. Sessizlik, bir inziva hayalin. Şimdi korkma. Artık hazırsın. Bunların hepsi geçecek. Kaygılanma. Süreci doğru yönet. Bütün bu olan biteni yaşaman gerekiyordu. Acıları, utançları, pişmanlıkları. Hakkını verebildiysen ne mutlu sana. Keşkeler yok hayatında. Şimdi doğru kararları verme zamanı. Hata yaparım korkusu. Yapmayacaksın. Zaten o hataları yaptın. Artık atacağın her adımın farkındasın. Ve yapacağın her hamle seni daha mutlu edecek. Kendin için ne yapman gerektiğini biliyorsun. Ne yapmaman gerektiğini de. Nasıl dengede kalacağını biliyorsun. İnsanlara, hayvanlara, doğaya nasıl yaklaşman gerektiğini biliyorsun. Gerçeklerle yüzleştin. Hayatın bir parçası olan o kötü duyguları yaşadın. Ve en önemlisi bu duyguları yaşamaya izin verdin. Huzurla yaşlan, huzurlu öl.